Evet arkadaşlar, Farming Simulator 2025 12. bölüme hoş geldiniz. Biliyorsunuz geçen bölümlerde işte pirinç fidesi seralarını kurmuştuk. Su depolarını doldurmuştuk. Akabinde mantar ve yumurta satışı gerçekleştirmiştik. Şimdi bu bölümde depomuzda, silomuzda uzun zamandır beklettiğimiz bir ürünün Haziran ayında çok yüksek zamla satın alındığını duyduk. Biz de şu anda o işlemi gerçekleştireceğiz. Alaaddin size burada detayları anlatacak. Evet Alaaddin.
Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi aylardan Haziran. Önceki bölümlerde de bahsetmiştik zaten. Soya fasulyesini 2 sezondur bekletiyorduk. Şu anda maksimum fiyat olarak 3625 dolar litresi olarak satacağız. Şu an stoğumuzda 43.430 litre soya fasulyemiz var. Bunların hemen gideceğiz, satışını yapacağız.
Kaç litre vardı stoğumuzda?
43.430.
43.430 litre.
Aynen.
Evet.
Sen hemen soya fasulyesini doldur abi römorka depodan.
Dolduruyorum. Traktörümüz de bayağı çamurlandı. Daha yeni ilaçlamadan, gübrelemeden çıktık. Alaaddin 18.500 litre çakılı şu anda.
Tamam, takip et beni kardo.
Takip ediyorum. Araya bir adet vatandaşımız kaynadı.
Sağlık olsun.
Abi ama önüme kırıyorsun dayıcım benim. Allah Allah. Geç.
Al altına orospu evladını ya.
Tövbe yarabbim ya Resulallah. Abi yani göre göre direksiyonu kırıyor ya.
Tövbe tövbe tövbe.
Allah Allah. Ulan ne zaman bir şey satmaya gitsek trafik kazası yaşıyoruz ha.
Mevzu kardeşim ya. Vallahi billahi. Bir gün biri elimizde kalacak. Sağa döneceksin oradan.
Buradan da sağa dönüyorum. Köprünün altına indik.
Şuraya boşaltabilirsin. Hey maşallah. Hey.
Oh, para ne güzel artıyor. Alıcımız ne? Pazar mı yoksa şey mi şu anda?
Kardocuğum burası Tahıl Mavnası ikinci terminal olarak geçiyor. Buradan direktman yurt dışına gidiyor. Bu gemiyle bırak aşağı tarafta liman var bak. Limandan dolduruyorlar gemiye.
Malı yurt dışına gönderdik yani.
Aynen. Aynen. Gel geri istiyorsan ya da ileriden o at. Takıl götüme. Bu sefer de sen bekle yavşak. <clears throat>
Ortalama kaç sortide bitiyor? 18, 19, 3.
Aynen.
Ha, geldik, yakınmış.
Hmm. Sağdan gir direkt.
2'den giriyorum. Devam.
Aldın mı eline? <laughs>
Ama bilerek yavaşladım.
Vay vay, kardeşine destek de verilmiş. Sola döneceğiz yavaş. Şu ağacın altında serinleyeyim. Git boşalt gel.
Tamam.
Bak gemiler de geldi aşağı, gördün mü gemi?
Dur şu an göremiyorum da bakacağım. Ha evet, gemileri gördüm şu an.
Tamam. Ya siz ne kadar aptalsınız ya.
Evet. Şoförler çok kötü. Araba sürmeyi bilmiyorlar.
Manevra alan traktörün önüne girilir mi ya? Gerizekalı herif.
Alaaddin, beton mikserinin burada ne işi var Alaaddin?
Bilemem.
<laughs> Son 6000 litremiz.
Tamam, sat gel ya, ben bir daha gelmeyeyim.
Tamam. Ha, yan. Ha, Alaaddin böyle ben yanlış bir şey yaptığımı sandım ama yandan boşalttım, daha hızlı boşalttı Kardo.
Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar şu anda güncel bakiyemiz 270 bin dolar oldu. Şimdi gördüğünüz gibi yani
Biraz daha sesli konuş. Heh.
bu hasattan totalde 160 bin dolar para almış olduk. 5000 litre mahsul. Allah bereket versin. Güncel kasamız şu anda 270 bin dolar. Şimdi önümüzdeki ay Temmuz ayı.
Arkadaşlar
Temmuz ayında pirinç fidelerini satacağız. Kasım ayında yumurtalarımızı ve mantarlarımızı satacağız. Büyük ihtimalle 500 binin üstüne çıkarız diye tahmin ediyoruz.
bu arada arkadaşlar biz hiçbir şekilde paraya veyahut kazanca etki edebilecek hiçbir mod kullanmıyoruz. Tamamıyla sıfırdan emek. Yani başkaları mesela bazı videolarda görüyoruz. Adam çatır çutur çat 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 2 milyon 2 milyon 2 milyon basıyor. Bizde kesinlikle öyle bir şey yok. Tamamen kendi yaptığımız tarımımızın sıfır, modsuz, hilesiz hiçbir şekilde tamamen emek kokan şu anda bir çalışma var burada.
Ya abi zaten belli.
Ha,
Şimdi bak şu anda çektiğimiz bölüm 12. bölüm. Umut.
evet. Tek tek yani
12 bölümde kasamız 270 bin dolar yani, anladın mı? 12 bölüm.
evet.
20'şer dakika olsa nereden baksan 15-16 saatimizi verdik yani.
Aynen öyle.
O yüzden bir sıkıntı yok. Hepsi ilmek ilmek emeğimiz.
Evet, soya fasulyesini ne kadar bekletmiştik satmak için? Güzel bir fiyatı yakalamak maksatlı.
Bu ikinci sezondu. Yani iki sezon beklettik.
2 sezon soya fasulyesini satmak için bekledik. Evet arkadaşlar. Alaaddin'le birlikte çiftlik maceralarımız devam ediyor. İzlemeye devam edin. Takipte kalın. Daha güzel içerikler gelecek. Herkese Allah'a emanet.
Aynen öyle.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.